Çıkmamış. Bu arada normalde hiç edit izlemiyorum. Gerçekten hiç izlemiyorum. 8 dakika mı? Ben pqueen Funny Moment 8 dakikalık. Birazdan izleyeceğiniz video tamamen mizah amaçlı yapılmıştır. Kişi, kurum ve kuruluşlara hakaret amacı taşımamaktadır. İyi seyirler. Ne? Ne? Bizimle ilgili kötü bir şey mi var? Ne? Ben geldim.
Bana ne lan? Bana ne?
Nereye giderseniz, nereye götürürseniz yerim.
İzmir'e gel, misafir edelim seni ailecek. Ya bir ara gerçekten İzmir'e gelmeyi çok çok istiyorum. Hatta böyle şey yapıyorum hani ulan diyorum hani İzmir'den bir buluşma buluşma falan öyle bir şeyler gelse de gitsem falan diye çok çok istiyorum. Gerçekten çok istiyorum.
Çünkü İzmir'den bayağı
Straight ahead. Ne dedi sonra? Dümdüz. Vallahi bahane değil ya. Gerçekten bahane değil. Bunu ciddi olarak <laughs> söylüyorum ben. Yeni başladık, yeni başladık. 20 dakika falan oldu daha yayına başlayalı. Dümdüz devam et dedi değil mi?
Güzel ama bilmiyoruz İngilizce. Bana göre güzel İngilizcesi. Acaba Türkçe ne diyor bilemem.
Ebenizin ama. Bakar mısınız? <laughs> Şeyi hatırlıyor musunuz? Arok'ta. Elleri böyle <laughs> tutulan adam vardı ya. Aynı onun gibiyim şu an.
Yeah, boy.
Kim yaptı bunu? Güzel o. Vallahi ben beğendim. Şu ana kadar beğendim.
If you value those prized balls of yours, Paco, then it's time for you to talk.
Ne yapacağım? Durmayacağım. Ne yapacaksın? Durmuyorum. Pelin çok kötü depresyondayım. Kahkaha at da kendime gelem.
A few moments later.
Ay. İsterim adamım. Yemin ederim 72 gündür pıhlamaktan hiçbir şey yiyemedim.
Merhaba.
Sikerim ha, ver yemeği.
Beni yemek istiyorsun demek. Dünyanın onu ele geçirmek istediğini sanıyor.
Of vallahi hoşuma gitti ya.
Ben onu ne kadar zorlayabileceğimi görmek istedim.
Ay resmen bazı insanlar ya bir. Gerçekten. <laughs> Bütün dünya onu ele geçirmek istiyor falan zannediyorsan <laughs> sen kimsin?
Still doing that shit, Andre?
Of. <clears throat>
Really, nigga?
Sağlık olsun. Onun daha ikinci dakikası, ben aşırı eğleniyorum.
Çok tatlı tüketiyor musunuz? Yok, tüketmiyorum.
Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar.
Yüce Onos.
Çok yaşa.
Hapşu efendim.
Hapşı Yüce Onos.
Size de hapşu. Çok yaşa.
Çok yaşa.
İkinize de hapşu.
Siz de hapşı efendim.
Sik beni, sik beni kendine getir. Buna ihtiyacım var.
Okay, now the first
Of! Bu var. Bunu nereden aldığımı hatırlamıyorum bile.
Sikeceğim yapacağınızı şey ya, amına sokarım ya.
Ya hayvanları çok seviyorum. Vallahi çok seviyorum. Yemin ediyorum kedisi, köpeği, kuşu, balığı. Ya bir insan nasıl dikkat etmez Allah aşkına ya.
A few moments later.
Bu ne?
Tepesinde bak, orada flamingolar vardı. 15. katta garıyı siktim. Garıyı sikerken garı.
Kusura bakmayın. <laughs> Konuş baskını. Of! Yazsak çıkar mı ki acaba?
İyi akşamlar delikanlı. Güneşi görmek ister misin?
Hayır abi yok, gerçekten fuhuş operasyonu çıkıyor. Yok yok. Yok hayır hayır, bakmadık say. Bakmadık say. <laughs> Gerçek fuhuş operasyonu.
Gerçekten çok güzel olmuş.
Harika bir Bir dakika, orayı görmedim. <clears throat> Üf, o kadar güzel ve harika bir tadı var ki. Allah belanı versin Türk Telekom demiş. Versin. Anlayanlara sorun. Benim hiç anlamadığım bir şey. Vallahi anlamıyorum. Yok. Of! <laughs> İyi bari bunlar sağlam tutmuşlar.
What the fuck was that?
What the fuck?
Aa, gözlerimden yaş akıyor vallahi. Biliyorum ya, böyle oluyordu değil mi? Çok komik ama. Nasıl, beğendiniz mi? Güzel mi? Gangstan Gang 100 bit göndermiş. Kız seni her geçen gün daha çok seviyorum. Bir ara seni çok mutlu edeceğim bak demiş.
Abi bu nasıl bir laf şimdi? Öyle dersen hoş durmaz ama. İnşallah. İnşallah. Hepimiz birbirimizi mutlu edelim. İnşallah. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ ol. Of! Abi bu ne? Hayır o değil. Bu o değil. Hayır bu bir poşet. Hayır bu poşet.
Bu güzellik de kim?
Allah'ım konuşamıyorum ki gülmekten.
Ne?
Poşet. Bu güzellik de kim?
Bakın ben ağzımdan söylüyorum, bir ay bana abone olmayın, burada bir dürüm yiyin. Bir ay Panda'ya abone olmayın, burada iki dürüm yiyin.
Bana abone olun. Dürümde yemeği verin. Ne olacak? Ne olacak? Sen kimsin ya? Bunu yapan kim? <laughs> Bunu yapan kim Allah aşkına? Çok güzel yapmışsın. Gerçekten çok güzel yapmışsın. Her kimsen.
Bir kedinin kuyruğunun salınması kötü bir şeydir. Yavaşça başlayabilir ama sallanmaya
Bir dakika ya, tutacağım bir saniye. Çok şey oldu. Linki vereceğim birazdan. Ne olur gidelim destek verelim yani. Durmuyor ki.
Kim götümü elledi benim?
<laughs> Cinsi beni. E durmuyor bu. İşte öyle bakarsın. Ha. Kıçım nasıl ha bebeğim? Ha bebeğim kıçıma bak. Ateşliyim. Ateşli bir pilicim şu an. Dilini içeri sok. Duyunca coşmuşum. <laughs> Oyun dediğin beni sinir hastası edecek. Bana huzur mutluluk vermeyecek. Ben öyle oyunların oyun olduğunu düşünüyorum. Yok. <laughs> Yok mu? Ay! <laughs> Kahpenin doğurduğu ya. Şerefsiz. Yani neden böyle bir şey var? Neden böyle bir şey var? Sayıyorum 3'ten geriye. 3, 2, 1.
Görmek güzeldi. Ama ben onun hislerini paylaşmıyorum.
Ne oldu? Ne oldu? Çıkar çıkar. Çıkar üstüne, hiç tuş kaçırmam. Siz hiç merak etmeyin. Siz hiç merak etmeyin. Burayı çok düzgün oynayacağım. Hepinize söz veriyorum. Bir dakika, bunlar sadece öpüşmeyecekler. Sadece öpüşmeyecek. Başka şeyler de olacak. İlişkiler arasında çok korkuyordum gerçekten, oyunda hiç böyle şeyler almayacak diye. Allah'ım! Ekşi krema koyacağım. Tamam. Kaseye dökeceğim. Bu kolay. En aşina olduğumuz Porno sitesi yolladı, ben de link açtım. Açacağım kardeşim, tutmayın beni. İzleyeceğiz hep birlikte. 1229 kişi izleyeceğiz, açacağım işte.
Biz de kafamızda güzel, nasıl güzel? O kadar güzel ki. O kadar güzel.
Lanet olsun dostum, bütün bir dünya pipimin peşinde. Doğan. Doğan Edits. Sana abone oluyorum. Çana da tıklıyorum. Eline koluna sağlık. Bir şey söyleyeyim, gerçekten gözümden yaş gele gele güldüm. Ellerine sağlık bak. Ne olur siz de gidin bir tıklayın bak. Bir tıklayın. Ne olur. Şu an kaç? 1088 kişi var. Bak yarınız tıklasa şu an bu video 500 izlenir. Vallahi çok çok beğendim. <clears throat> Az daha komik. Yap. Ölmeyek. Doğan. Ay çok hoşuma gitti ya. Atıyorum atıyorum linki. Dur bir daha atıyorum linki size, alın. Buyursunlar. Buyursunlar. Of of. Ya böyle bir de şey yok hani, anladın mı? Anormal anormal anormal. Oh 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 maşallah. Hay maşallah. Hay maşallah. Gidin izleyin. Gidin izleyin, destek olsun. Gerçekten. Çok beğendim. Harbi çok beğendim. <laughs>